Sizlere bu akşamki videomuzda da e-nabızda tahlil sonuç gizlemiştir ne demek onu anlatmaya çalışacağım. Bu da bir hata diyebiliriz aslında. E-nabız tahlil sonuç gizlemiştir ne demek? E-nabız tahlil sonuç gizlenmiştir sorunu ve e-nabız sonuç ektedir gibi sorular hakkında detaylı olarak bilgilendirmeye çalışacağım. Sağlık sistemi olarak milyonlarca vatandaşın kullanımına sunulan e-nabız sistemi kişilerin tüm sağlık bilgilerini kontrol ettiği ve bilgilerine kolaylıkla eriştiği bir sistem olarak biliyoruz zaten, daha önceki videolarda da anlatmıştık. Son derece kolay ve kullanışlı olan e-nabız uygulamasında vatandaşlar aynı zamanda tahlil sonuçlarını da görüntüleyebilmektedir. Bazı durumlarda tahlil sonuçlarının gizlenmiş olabilme durumundan dolayı e-nabızda tahlil sonuçtur gizlenmiştir sorunu devam etmektedir. Ayrıca diğer sorulara da aynı videoda açıklamaya bırakacağım adresten yola çıkarak erişebilirsiniz.